Özledim.
Genelde özlerler.
Anlamadım.
Alo?
Ne de olsa ben senin hayatında gelip geçtiğin duraklardan bir tanesiyim.
Bu durumda ben de otobüs mü oluyorum?
Bir ilişki kurmak kadınla erkek arasında. Tepelerde el ele dolaşmak. Bazen ayrılıp değerli taşlar toplamak ve sonra bunları paylaşmak. Bazen yarışmak.
Hı. Tatil günlerinde kendimi şımartırım biraz. Mesela sabah altıda kalk. Altı buçuğa kadar da yatakta böyle tablette takılırım.
Çok keyifli görünüyor. Senden korkulur. Yalnız sen şimdi böyle ilk günden beni biz senin tepesine oturtursan ben şımarırım, haberin olsun.
Hı. Neyin ilk günü?
Şey dedin ya orada demin.
Ay ben sana bir sürü şey dedim. Hangisini diyorsun?
Ya Başak sen beni yine kandırdın değil mi? Sırf seni dinleyeyim diye sevgili izledin. Ya gerçekten çok kötüsün ya. Bırak tamam.
Biz seninle çok eğleneceğiz. Tabii ki anladım ben neyin ilk günü olduğunu. Bak ben buraya seninle konuşmaya geldim. Eğer konuşmayacaksan söyle gideyim.
Konuşmayacağım.
Neden? Günlük belli bir kelime limitin mi var? Onu mu doldurdun? Yetişemedin mi?
Bülent Bey. Bir bakabilir misiniz?
Bülent Bey kör oldu, bakamaz.
Bülent Bey'in... <clears throat> Çok özür dilerim, ben hemen geliyorum. Ha Serkan'ım. Ha kardeşim. Peki bir şey soracağım.
Hı.
Şimdi diyelim ki biz bunu aldık.
Hı.
Bu talaşları süpürüp poşete mi koyacaklar? Evde ağzımıza burnumuza kaçırıldı ne yapacağız?
Kavga var galiba.
Ya ne? <laughs> Burada mı? Kavga var ya her şeyde. Yani benim senin hayatında bir yerim var mı? Onu mu diyorsun?
Tabii ki öyle. O kadar flört ettik, sohbet ettik. Ya ben sana tokat bile attım. Ben yanına geleceğim senin böyle. Sen bunu böyle git git yapacaksın.
<laughs> Başka?
Ne olur bir kere öpüşelim. Bir kere öpüşsek ne olur ya. Bak benim gördüğüm kadarıyla şu anda biz Simoşların evindeyiz. Yani burada Serkan yok, restoranda değiliz. Ne olur bir ya ne oluyor? Annen mi kızıyor? Ya evlenmeden olmaz mı? Utanıyor mu? Ne oluyor? Ya hadi, hadi öp. Hadi kırma şu kızı be abi. Hadi.
Jump on it if you sexed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. If you sexed and flown it. Well, it's Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch.
Bir en az, on en çok.
Gerçekten bir şey yok.
Rakamlarla gel.
Beş, altı.
Tamam lütfen anlat. Her şeyi bana olduğu gibi anlat. Duymak istiyorum. Çünkü eğer anlatmazsak böyle en ürkünç, en kötü şeyleri yaptığımı düşüneceğim. Buna inanacağım. Lütfen, lütfen. Bak canıma kıymamı istemiyorsan ne olur anlat.
Gerçekten bilmek istiyor musun?
Evet hazırım. Bir şey diyeceğim. Ben en çok neden korkuyorum biliyor musun? Biz böyle gidiyormuşuz, gidiyormuşuz. Sonra çok iyi arkadaş oluyormuşuz.
Ee, hayır, hayır, hayır öyle. Ben çok güzel el falı bakarım. Eline, elime, elime.
Ne öyle be? Liseli ergenler gibi. Elimi mi tutmaya çalışıyorsun sen benim?
Ama ben gerçekten şu an çok panik oldum. Bak ne olursun arkadaş olmayalım, tamam mı? Böyle, böyle. Çok iyi.